Sporseverin sesi köşesinden yeniden merhaba sevgili izleyenler. Bugün yine Ankara sokaklarında spor severlerin sesine kulak verdik ve onlara yurdumuza gelen yabancı futbolcuları sorduk. Bakalım yorumları nasıl olmuş? Yurdumuza gelen yabancı futbolcuların sözleşmeleri bitmeden geri dönmelerini neye bağlıyorsunuz?
Vallahi onları fazla şımartıyorlar bence. Ondan dolayı.
Türkiye'yi ciddiye almıyorlar, iyi çalışmıyorlar burada. Gece hayatı. Bunun dışında yani çalışmıyorlar, bir de buraya sadece para kazanmaya geliyorlar.
Türkiye'deki futbola uyum sağlamamalarını, futbolcularla aynı düşünce yapısında olmamalarını.
Bir de oynamıyorlar yani Türkiye'ye geldiği zaman <laughs> oynamıyorlar. Mesela diyelim ki bir şu anda gündemde olan <laughs> Guti. Mesela oynamadı, geri gönderiyorlar yani. Böyle.
Valla sözleşmeleri çürük yapıyorlar önce. Sağlam bir sözleşme yapmıyorlar. Buraya zaten futbolcu, ihtiyar futbolcu cenneti Türkiye. Kendi futbolcularımıza değer vermiyorlar. Geç kendi futbolcularımıza profesyonellerde biraz onlardan örnek alsalar daha makbul olur. O para, dışarı giden paralar bizde kalır.
Vallahi yabancı futbolcuların ülkelerine erken dönmelerinin mutlaka birkaç nedeni var. Bunlardan başta alacaklarını aldıktan sonra, özellikle mali yönde aldıktan sonra ülkelerine hemen dönüyorlar.
Bu Türk futbolunun eksikliğine bağlıyorum. Yani yabancı ülkede bizim kendi futbolcularımıza değer vermeyip de diğer yabancı ülkelere futbolcularına değer verip de ülkeye getirip de ondan sonra yüksek paralarla geri göndermelerini yanlış buluyorum.
Herhalde yönetimdeki aksaklıklarla ya da memnuniyetsizlikle alakalı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Yani ya da
Kültürel olarak, sosyal olarak uyum sağlayamamaları, yaşam tarzlarının ve bizimle uygun olmaması, bunlar bence bir etken oluşturuyor. Biraz da bunlar <laughs> laf aramızda parayı çok seviyorlar. <laughs> Ama parayı alıp gidiyorlar. Bizim Türk futbolcuları da ne yaparsa yapsın yerlerinde sayıyorlar. Aslında yerli futbolculara yönelip bunu çok iyi seviyelere getirmemiz lazım ama maalesef bizde böyle bir özenti var.
Evet.
İnşallah bunlar düzelecek.
Evet, yani bunu düzeltmekte fayda var. Öyle düşünüyoruz.
Peki yurdumuza gelen yabancı futbolculardan sizce Türk takımları yeterince faydalanabiliyor mu?
Ben
Görsel anlamda evet. Yani magazin ve görsel anlamda evet. Yani çok fazla ama diğer alanda çok fazla etkili olduk. Tabii ki hepsi için de aynı şey geçerli değil. Çok iyi oynayan futbolcular da var. Yani kendi ülkelerinde hit olmuş, buraya gelip de çok iyi oynayanlar da var ama bence bunun daha çok magazinsel boyutunda işlev görüyorlar. Yani daha dikkat çekiyorlar.
Yani şimdi gerçekten günümüzde güzel, iyi futbolcular da geliyor ama yani artık Türkiye'yi şey yapıyorlar yani az ikinci sınıf ülke olarak gördükleri için tam performanslarını ortaya koymadan geliyorlar, kafasına göre oynayıp gidiyorlar.
Kazandırdıkları şeyler oluyor. Dünyada futboldan bizden daha iyi ülkeler olduğunu biliyoruz. Tabii bu futbolcusuz bir sonuç olamaz. Mutlaka bunun futbolcularla çok alakası var. Bizim gençlerimiz onları görerek daha iyi yetişiyorlar. Onlardan bir hayli şeyler öğreniyorlar. Ancak bir takımda birkaç kişiyle, yani 2-3 ile sınırlı olması lazım. Bir takımın yarısından fazlasının yabancıdan oluşmasını bir türlü içimiz kaldırmıyor. Türkiye bu durumda da değil.
Faydalanamıyor. Sadece kendine gelirse onda daha yüksek parayı pazarlıyorlar kendilerine. Aslında Türkiye'de ne futbolcular var ama onların elinden tutamıyoruz. Birilerinin bunları tutmasını tavsiye eder ve öneririm. Türkiye'de ne cevher var ki, ne müthiş çocuklar var ama ya, ne yazık ki yabancı özentimiz daha fazla.
Yani ülkemize gelenlerden geneli çoğu boşa para için geliyor zaten. Çoğu da biliyoruz yani geliyor parasını alıyor, belli bir süre sonra oynamıyor zaten. Ülkemizi terk edip gidiyorlar. Bir miktarda yüklü tazminatlarını alıyorlar. Hepsi gidiyor. Yani 10 futbolcu geliyorsa bir tanesi faydası oluyor. Diğerlerinin hiçbir faydasını görmüyoruz yani.
Her kulüp faydalanamıyor bence. Yani belli büyük kulüpler, İstanbul'daki, Ankara'daki Anadolu kulüplerinin çok iyi yararlandığını düşünmüyorum.